Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamburg'un ünlü, büyük, güzel, inanılmaz bir parkını beraber gezeceğiz sizinle. Planten und Blumen, bitkiler ve çiçeklerin olduğu bir bitki, bir güzellik, harika bir park. İçinde sular, balıklar, ördekler, çiçekler, ağaçlar, bilip bilmediğim bir sürü bitki vardı.
Ha?
Gördüğüm ama ismini bilmediğim bir harika diyarıydı. O kadar çok çeşit bitki vardı. Arkadaşlar inşallah üç bölüm olarak
Avize çiçekleri.
YouTube'da yayınlayacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlarım, inşallah hepiniz iyisiniz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar, yeni abone olanlar, yeni izleyenler, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz bu güzel videoya ve kanalıma. İnşallah hepiniz iyisiniz.
Nihat nerede?
Parkın birçok tarafında böyle bir göller oluşturmuşlar. Bazıları betondan olsun, bazıları böyle botanik olsun. Çünkü inanılmaz büyük, her şeye yer vermişler. Arkadaşlar gezdiğimiz kadarıyla en az bir on yerinde oturma yeri vardı.
<laughs> Ay, inanılmaz güzel Nihat, Nihat.
Farklı farklı şekillerde bir şeylerini kendi evlerinden getirip yere serip de oturanlar vardı. Koltuklarda oturanlar vardı, sandalyelerde vardı, banklarda vardı, demir banklarda olanlar vardı.
Bakar mısın? Kokuyor mu?
Arkadaşlar kalabalık olduğu için orada seslendirme yapamadım. Bazen farklı şekilde içinde sesim de geçiyor.
Ne?
Ama evden seslendirme yapıyorum size. Yaprak güzelleri vardı, gül güzelleri vardı. Kadife çiçeklerin farklı farklı şekilleri vardı.
Bu ne acaba? Dalyen. Niye siyah?
Reyhan vardı.
Mor. Ay keşke bu da patlatsaydı.
Dalyenlerin mor olanları vardı. Bir yerde mor çiçek, mor dalyen bitkisiydi. Böyle mor çiçekler de mor açmıştı.
Bismillah. Ha yengesi.
Çok farklıydı.
Tamam geliyorum.
Ben normalde dalyenleri çok severim, çok takip ederim.
Bu benim telefonumdu.
Bu moruna ilk bu parkta rastladım. Yaprak güzelleri çok çeşit vardı.
Bismillah.
Kocaman büyük yapraklı mor bir çiçek vardı arkadaşlar.
<gasps> Bütün internetimi yemiştir şimdi emin.
Hı?
Misafirim olduğu için çok araştırıp bakıp da size anlatamıyorum. İnşallah böyle bu videomu böyle seslendireceğim.
Geliyorum.
Paşayı attan indiren vardı. Arkadaşlar lilyumlar vardı. Güller, çeşit çeşit güller vardı. Şeboylar vardı. İnanılmaz bir şeboy vardı. İnşallah diğer bölümde şeboylara çok yer vereceğim. Hüsnü Yusuflar bitmişti.
Schade.
Lüpineler bitmişti. Tohumunu bitirip de ve çiçeğini bitirip de tohuma duran birçok çiçek vardı. Acaba önümüzdeki geçen Haziran ayda ayında acaba hangi çiçekler açmıştı ki o kadar çok tohum vardı. Yeşil olanlar yaprak güzelleri aralarında geçirmişler. Bunlar da kadife, küçük kadifeler. Çok küçük dört yapraklılardı. Arkadaşlar çok güzel bir park, inanılmaz. İnsan sabahleyin çıkarsa akşam dört beş gibi inanın ki ancak yavaş yavaş bakarsa bitirebilir. Arkadaşlar demin bahsettiğim çiçek, bitki diyelim. Böyle çiçekleri nasıl olur, açar mı açmaz mı bilmiyorum ama yaprakları zaten kendi kendine çok çok güzel, insanı mest ediyor. Şu hoş bitki vardı böyle, çınar ağacına benzer. Arkadaşlar yanımda başka biri var, o da çekim yapıyor. Bir adam küçücük bir kamerasıyla kamerasını ortalardan gezdirebiliyor. Bir yerden sonra basmak yasak. Çünkü çiçekleri ezebiliriz diye. Keşke de telefonumu bağlayacağım aparatımı beraber getirseydim. Çünkü biz bu parkı planlayarak gelmedik. Öyle kısmet oldu, içeri gittik. Bu ördekler de çok farklı, çok büyük. Zaten ayaklarında
Bak ayaklarında bir şey var. Bunlar özel.
numaralandırma var arkadaşlar ayaklarında. Belirli özel bu parka ait.
Çok farklı bitkiler var. Çok.
Bu ağaç da çok güzel açmıştı.
Palmi bile var.
Bunlar da oturma yerleri. Bu yaptığı havuzdan içindeki beton basamaklardan basıp da diğer havuza geçiş yapabiliyorduk arkadaşlar. Çünkü ben üstünden geçmedim. Bayağı bir sürüyordu. İnşallah başka bir gün gittiğimizde yürüyerek de diğer parkın yolunu tutabilirim. İnanılmaz şekilde avize çiçekleri vardı. Çok vardı. Hemen hemen geçtiğimizde her yerde bir köşede avize çiçekleri konumlandırılmıştı.
Bilmiyorum ki insan buraya piknike bile gelebilir. Bir şeylerini çantasına koyar.
Karşı tarafta çok çiçek vardı ama tel vardı. Onun o tarafına geçemiyordum.
Bak oradan da geçip o diğer tarafa gidebiliyorsun hem.
Başka bir yol o tarafa geliyordu. Geç, gidip gitmem de çok uzun sürerdi. Orayı çekemedim arkadaşlar. Basamaklarla da diğer tarafa geçiliyor.
Sonra bana dikkat edin. Çiçekleri gördüm. Her an her yere düşebilirim.
Çok güzel bir dizayn var arkadaşlar. Çok güzel
Düşebilirim, düşebilirim.
dizayn edilmiş, yapılmış.
Düşebilirim, düşebilirim.
İnanıyorum ki çok çok uğraşılmış. Çünkü çok büyük, farklı farklı, güzel
Her an her yere düşebilirim.
düşünülmüş. Arkadaşlar bu içinde beton basamak olan göller çok büyüktü. Birbirini takip ediyordu.
Nilüferler. Ama hiç açmamışlar.
Bir göl arka arkaya geliyordu. İçinde nilüfer kümeleri vardı. Nilüferler halen açmamıştı. Bu da beyaz bir kuğu arkadaşlar. Çok güzel yüzüyordu. Onu da çektim. En güzelleri. Lilyum diyelim. Gerçekten çok güzellerdi. Bunlara da çok yer verilmişti. Çok yerde vardı arkadaşlar. Çektiğim videonun parçalarını yavaş yavaş paylaşacağım. Çünkü uzun olur. Bugün bir on beş dakika olanını paylaşayım.
Daha çiçek açmamış bir sürü bitki var. Bu mor bitki de çok güzeldi arkadaşlar. Katzenmütze, kedi otu diyeceğim ama çok büyümüş, inanılmaz büyümüş. Normalde tamam kedi otu da büyürdü ama bu kadar fazla büyüdüğünü ilk defa burada gördüm. Çok insanlar vardı arkadaşlar. Güzel bir havaydı. Bu güzel havayı değerlendiren birçok insan vardı. Yerlerde bir şeyler serpilip üstüne oturan, koltuklarda oturanlar vardı.
Avla avcılar beraber yaşıyor.
Sandalyelerde, demir sandalyelerde
Medeniyet.
O avcı olarak geliyor orada.
Yok vallahi hiç de değil.
Hiç de avlamıyorlar.
Yok, avlamıyorlar.
Bunlar neyle besleniyor ya bu ördekler?
Kesin bunlara bir şeyler atıyorlardır.
Yosun.
Bakar mısın? Bak bak balık.
<laughs>
Balıklar da arkasından.
balıklarla ördekler beraber yüzüyordu.
Bunlar birbirini kovalıyor.
Önceden belki böyle ördekler balıkları yiyor. Sonra baktım yok, beraber yüzüyorlar.
Nerede?
Sanırım ördekleri de ayrı doyuruyorlar.
Hmm, burada.
Aç değiller. Böyle küme küme halinde olan nilüferler vardı. Açmamışlardı ama bir yerde bir tomurcuğa duran nilüfer gördüm. Çok uzak olduğu için net alamadım. Arkadaşlar parkın ağaçları da çok büyüktü. Farklı farklı arkadaşlar var, ağaçlar vardı. Akasyalar vardı, çam vardı.
Sanki orada Nilüfer açacak.
Çiçekli büyük ağaçlar çoktu. Bugün biraz fazlalık olarak yeşilimsi olan, böyle oturma yerleri olan göl kısmına yer verdim. Diğer paylaşımlarımda, diğer bölümlerinde inşallah daha fazla çiçeklere yer vereceğim. Kalan videolarımı yan yana getirip hazırlayıp öyle paylaşacağım inşallah.
Arkadaş, bu, arkadaşlar bu alanda da çok çok çiçek vardı. İnanılmaz içi doluydu. Yeni ekilenler ve sulananlar vardı. O yüzden basıp geçemiyordum. Parkın başka bir yolunu kullanıp arkadan gelebiliyordum. Şu beton aslında tek ayaklı da gidiyordu. Artık zaman kalmadı. Bu taraftan da çekiyorum arkadaşlar. Aşk merdiveniydi bir köşe komple.
Bak romantik dans ediyorlar.
Orada uzakta dans eden iki
Çok romantik şekilde dans ediyorlar.
kişi vardı.
Kim? Ha?
Yaşamak diye buna derim. Bu tertemiz güzel havanın içinde.
Vallahi öyle.
Bak diğeri de bisikletiyle gitmek istedi. Onları rahatsız etmek istemedi.
Hı. O da geri döndü.
Evet.
Arkadaşlarıma, arkadaşlar videolarımı izlemeyi, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayalım.
Bu hayatta biraz deli olacaksın.
Arkadaşlar abone olmak tamamen ücretsiz. Like tuşuna basmak, yorum yazmak, baktığınız, yorum yazdığınız için, videolarımı beğendiğiniz için tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Pencerenizden çiçek, kalbinizden huzur ve sevgi eksik olmasın.
Hı, görünüyor.
Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevdiklerinizle sevdiğiniz yerde kalın arkadaşlar.
Tamam tamam.
Tamam gördüm gördüm.
Bak orada büyükleri var.
Ama bak girmiyor içine Emin.
Bu bu.
<laughs> Doğru diyorsun. Senin çok gezmen lazım.
Yemin ederim. Benim çok aslında daha yeni yeni gezmem lazım.
Ee, senin çok gezmen lazım.
Evet evet bir baksana daha çıkmamış bir sürü.
Sen YouTuber'sın.
Yani bak orada da böyle mor mor değişik bir şeyler var. Çok çeşit var, inanılmaz. Adını bilip bilmediğim bir sürü çiçek.
Ya büyük biraz.
O da olsun içinde. Ay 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 ay. Turist ya mi?